Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Ağustos Kemalpaşa'da küçük bir pazar var. Oraya geldim arkadaşlar. Şöyle bir dolaşalım. Domates ne kadar? yirmi. yirmi dediniz değil mi? Güzelmiş ama. Dönüşte alayım. Doya. Bu pazar bu kadar mı? Bu pazar bu kadar. Başka yok. <laughs> Tamam, sağ olun. Pazar bir sokakmış arkadaşlar. Şöyle. beş dakika. Pazar bu kadarmış arkadaşlar. Küçük bir pazar. Pazar bu kadarmış arkadaşlar. Küçük bir pazar. Burası sokağın sonu. Böyle bir, bir sokaklık bir pazar arkadaşlar. Şurada bir domates gördüm arkadaşlar. Domates alacağım. Bir torba verebilir misin?
Hey domates geldi.
Domatesler sizin bahçenin mi?
Ama bu Horzum denilen bir yer var. Salihli'nin üstünde, tepede.
Ha, biliyorum, horzum keserleri biliyorum.
Evet, oradan.
Hatta horozumu keserler diyordu bir arkadaşım biri. Siz oralı değilsiniz ama değil mi?
Yok, burada oturuyorum. Ben oradan mal yapıyorum abla, dağdan.
Tamam. Tamam. Ben de burada oturmuyorum da. Buraya kursa geldim. Şunu kapatayım. Arkadaşlar domates aldım. Pazar bu kadar. Pazardan çıkıyorum. İzmir Balçova'ya kadar gideceğim arkadaşlar. O yüzden fazla bir şey alamam ama Cuma günü de kurulan bir pazar varmış. Cuma günü kurulan pazara uğrayıp bir şeyler almayı düşünüyorum. Çıktım pazardan arkadaşlar, bu pazarın sonu. Arkadaşlar Kemalpaşa'nın içindeyim şu anda. Hemen ana caddenin arkasındayım. Biraz ileride halk eğitim var. Aşağıda Büyükşehir Belediyesi'nin ders verdiği meslek fabrikası var. Kapalı pazar alanı var. Burası Kemalpaşa'dan Hamza Baba'ya doğru giderken sağ tarafta kalan kısım. Yani buradan Turgutlu'ya da gidiliyor. Kemalpaşa'nın ana caddesinin üstündeyim, sağ tarafındayım. İzmir'den Turgutlu, Hamza Baba istikametinde sağ taraftaki olan yer. Kemalpaşa'nın içini çok iyi bilmiyorum. O yüzden buraları merkez ama esas insanların gidip oturduğu, vakit geçirdiği merkezi yer neresi onu bilmiyorum. Onu öğrenmek gerekli. Şimdi otobüs durağına doğru gidiyorum arkadaşlar.
Şurada eski bir ev var. Yukarı çıkarken dikkatimi çekmişti. Ama ev olarak mı kullanılıyor yoksa başka bir amaçla mı bilmiyorum. Kapıya böyle bir şey asmışlar. Dershane mi anlayamadım. Otobüs durağına doğru gidelim arkadaşlar. İnşallah otobüste ben gitmeden geçmez. Şöyle ileriye doğru gideyim arkadaşlar. Shell'in oradaki otobüs durağına gideyim. Yoksa otobüs durağı arayacağım. Şurada bir anıt var. Ne anıt olduğunu bilmiyorum. Şurada bir Atatürk meydanı gibi Atatürk anıtı var. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayalım lütfen.